17 Eylül Cumartesi. Arkadaşlar güzel bir çupramız daha geldi. Kaptanımız yakaladı.
Orijinal.
Kaptanım rastgele.
Rastgele. Yıldıray balık avı turları.
17 Eylül Cumartesi. Yıldıray balık avı turları. Arkadaşlar güzel bir çupramız daha geldi. Rastgele kardeşim.
Sağ ol abicim, teşekkür ederim.
Dur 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 dur. Bakayım.
Sarı kanat mı? Ha, ağzına sokmuyor. Tamam. Ha, öyle.
Evet. 17 Eylül Cumartesi. Yıldıray balık avı turları.
Abi Yıldıray Kaptan'la bir başka oluyor bu iş ya.
Rastgele.
Eline koluna sağlık Yıldıray.
Evet, Yıldıray balık avı turları arkadaşlar. Güzel bir çupramız daha geldi. 17 Eylül Cumartesi. Rastgele.
Evet, sağ olasın abi. Sana da rastgele.
17 Eylül Cumartesi Yıldıray balık avı turları. Güzel bir çupramız daha geldi. Rastgele kardeşim.
Sağ ol abi.
17 Ağustos, pardon 17 Eylül Cumartesi Yıldıray balık avı turları. Bu arkadaşımız 3 tane levrek çekmiş, bize haber vermemiş. Biz de kovasını yakaladık ve çekiyoruz. Yıldıray balık avı turları. 17 Eylül Cumartesi Yıldıray balık avı turları. Arkadaşımız bir balık daha yakaladı. Rastgele kardeşim.
Eyvallah abi.
Ramazan kardeşimizin
17 Eylül Cumartesi Yıldıray balık avı turları. Rastgele kardeşim.
Sağ ol kaptan. Maşallah subhanallah. Gel oğlum. Dayı bu müziği ver bize ya.
Vereceğiz abi, şimdi müziği vereceğiz.
Ahmet bu ikisi benim. Paket açtın mı sen?
17 Eylül Cumartesi Yıldıray balık avı turları. Arkadaşlar ben uyurken çupraları çekmiş. Rastgele kardeşim.
Varan iki diyoruz, rastgele diyoruz.
17 Eylül Cumartesi Yıldıray balık avı turları. Güzel bir levreğimiz geldi. Rastgele kardeşim.
De başlayın abi. Ramazan kardeşim ve levreyi. Abi sana rastgele diyoruz.
Tamam mı?
Bol şans.
Bir dakika. 17 Eylül Cumartesi Yıldıray balık avı turları. Şöyle göreyim kardeşim sana. Rastgele.
Eyvallah.
17 Ağustos Cumartesi Yıldıray balık avı turları.
Eylül abi, Eylül.
Eylül değil mi? Eylül canım. 17 Eylül Cumartesi Yıldıray balık avı turları.
Ahmet Türkoğlu. Ahmet Türkoğlu da Denizli'den de ya.
Evet, evet.
He.
Rastgele.
Evet.
17 Eylül Cumartesi. Şöyle balığı bir görelim Ali.
Abi
Rastgele. 17 Eylül Cumartesi Yıldıray Balık Avı rastgele. Evet. 17 Eylül Cumartesi Yıldıray Balık Avı rastgele. 17 Eylül Cumartesi Yıldıray Balık Avı rastgele.
Çekiyorum.
Ha.
Tamam.
Ondan sonra tekrar 17 Eylül Cumartesi Yıldıray Balık Avı turları.
Abi
Arkadaşlar güzel bir levreğimiz geldi. Şöyle bir görebilir miyim? Maşallah.
Abi benim bir fotoğrafım çek. Sen şöyle.
Oğlum adamlar Çektim ben.
İlk fotoğrafım olsun. Böyle bir şey kilo levrek çekiyorlar ya.
Yıldıray Balık Avı turları. Rastgele çocuğum, bak bakayım bana bir. Rastgele.
Eyvallah.
Evet. 17 Eylül Cumartesi Yıldıray Balık Avı rastgele.
Kaldır al, kaldır al. İçeri at. Çok güzel abim. 15 Eylül Hasan abinin çok güzel bir levreği geldi maşallah. Şöyle görelim abimizi. Rastgele Hasan abi. Yıldıray balık turlara. Çek levrek devam. Güzelmiş bayağı. Arkadaşlar 15 Eylül.
Evet.
Çok güzel bir çupramız daha geldi Hüseyin abimin. Rastgele Hüseyin abicim. Yıldıray balık turları. 15 Eylül Oğuzhan kardeşimizin çuprası. Rastgele kardeşim. Yıldıray balık turları.